Galatasaray Haber Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün 27 Ağustos 2025 Çarşamba. Tam 8 farklı kaynaktan derlediğimiz güncel gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Wilfried Singo transferi tamamlanmak üzere. Monaco ile anlaşma sağlandı. 30 milyon euro bonservis, 5 milyon euro bonus ve %10 sonraki satış payı karşılığında oyuncu İstanbul'a geliyor. 4+1 yıllık sözleşme imzalanacak. Nicolo Zaniolo için Udinese resmi teklif sundu. 1 milyon euro kiralama bedeli, 8 milyon euro satın alma opsiyonu ve satıştan pay önerildi. Galatasaray henüz yanıt vermedi. Şampiyonlar Ligi kurası sonrası Monaco ile ikinci görüşme yapıldı. Singo dışında Ben Seghir için de pazarlıklar başladı. Oyuncunun yaşı 19 ve hücum hattında görev yapıyor. Ederson için son teklif yapıldı. Manchester City ile görüşmeler sürüyor. Galatasaray kaleyi dünya çapında bir isimle güçlendirmek istiyor. Lucas Beraldo gündemde. PSG'nin 21 yaşındaki stoperi için kiralık plus zorunlu satın alma opsiyonlu teklif hazırlandı. Gençleştirme planının parçası olarak düşünülüyor. Yves Bissouma ile anlaşma sağlandı. Tottenham forması giyen Malili ön libero için kulüpler son detayları görüşüyor. Okan Buruk'un raporuyla transferin kısa sürede açıklanması bekleniyor. Galatasaray Haber Merkezi kanalını dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.